Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şimdi Bircan Hanım hangisi?
Ben Bircan.
Bircan Hanım, Mürüvvet Hanım.
Evet, evet.
Bircan Hanım, Mürüvvet Hanım programımıza başvurdunuz. Kimden, neden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Merhaba, tabii ki. Şimdi Ayşegül Hanım, inanmayacaksınız ama biz eski eşimizi arıyoruz Bircan Hanım'la beraber.
Eski eşimizi derken?
Eski eşimizi, evet.
İkinizin eşi aynı mı?
İkimiz de eski eşi, evet.
Evet, çok yalanlarını yakaladık. Bize yardımcı olmanızı istiyoruz mümkünse.
Eski eşinizi arıyorsunuz.
Evet.
Nikahlı eşimiz.
İkiniz nikahlı eşiniz.
Ben yani birkaç ay önce zaten evlendiğini duydum. İkinci eşiyle evlendiğini duydum.
Ben de yeni öğrendim.
Ha, siz de yeni tanışıyorsunuz birbirinizle.
Yeni birkaç ay önce tanıştık, evet.
Ben zaten Mürüvvet Hanım'ı görünce öğrendim evli olduğunu daha önce.
Ben de Bekir'i ararken aradığımda ikinci defa aradığını, evlendiğini öğrendim.
Evlendiğini o zaman öğrendiniz.
Evet, o zaman öğrendim.
Ne zaman evlendiniz siz Mürüvvet Hanım?
Ben 1999 yılında evlendik. O zaman zaten kendisi şoförlük, muavinlik yapıyordu.
Nerede? Otobüs.
Otobüs, evet, otobüs seferberinde çalışıyordu. Sonrasında işte biz bir oğlumuz oldu.
Allah.
Durumu da iyiydi zaten. İyi para kazanıyordu. Uzun seyahatler yapıyordu. Biz de eve çok nadir geliyordu zaten. Evi de otel gibi kullanıyordu. Sonrasında zaten soğumalar oldu. Oğlum 7 yaşındayken de boşandık biz, öyle söyleyeyim size.
Yani böyle çok böyle hani sağlıklı bir evliliğiniz olmadı. Onu mu anlıyoruz biz bunu?
Olmadı, evet. Aynen öyle Ayşegül Hanım.
Oğlunuz 7 yaşındaydı boşandığınızda.
Evet, oğlum 7 yaşındaydı. O yüzden çok nadir geliyordu. Van'a gidiyordu. Zaten biz evliyken de Van seyahatleri, daha önce başka yerlerde de çalıştı tabii ama evlenmeden önce, yani boşanmadan önce son bir senesini Van'a gidip geldiğini biliyorum ama. Öyle yani.
Sizinle ne zaman tanıştı?
Vallahi Ayşegül Hanım, biz 2009 yılında tanıştık. Sonrasında zaten evlendik.
Nerede tanıştınız?
Van'da.
Ha ha.
Evet, kendisi...
<laughs> Bu Van seyahatlerinde Bircan Hanım girmiş ha araya.
Evet.
Evet, maalesef.
Evet, kendisi bana seyahatlerinden birinde ben babamın iş yerine yakın bir mağazada çalışıyorum, giysi mağazasında o dönem. Kendisi de mağazaya gelen müşterilerden birisiydi. Sonra bir gün geldi mağazaya. Ben de kendisini görür görmez etkilendim. Sonra kasaya geldi. O sırada telefonu çaldı.
Ya bana şu anda ya yanlış anlamayın da çok tuhaf geliyor yani. İki tane eski eş, öyle mi yani, aynı adamla evliydiniz falan.
Evet. Evet.
Neyse, dinleyeceğiz hikayeyi. Evet, devam edin, affedersiniz.
Mağazaya geldi. Sonra kasadayken telefonu çaldı. O sırada telefonda adının Bekir olduğunu söyleyince ben dedim ki adı Bekir. Ondan sonra ertesi gün bir daha geldi. Ertesi gün bir daha derken sonra biz dışarıda arkadaşımla beraber buluştuk ve tanıştık. Sonrasında ailemle tanıştı. O şekilde evlendik.
Yani
Şimdi bir dakika. 99, 2009.
evet, 99.
Evet.
Biz 2008'de boşandık.
Biz de 2009'da evlendik.
Aldatmış sizi.
Yok, şöyle oldu yani ben boşandığımda 2008'de boşandık ama
Ha 2008'de boşandınız, 2009'da tanıştınız.
Evet, evet.
2007'de ben ama Van'a seyahat ettiğini biliyorum ama biz boşandıktan sonra da görüşmeye devam ettik Ayşegül Hanım.
Ama ben bilmiyorum tabii bunu.
Yani çünkü bir tane evladınız var sonuçta.
Evet, İbrahim diye bir oğlum var şu anda 18 yaşında.
Evet. Evet. Peki ilgilendi mi çocuğuyla siz ayrıldıktan sonra?
Yani tabii yani ben ayrılırken zaten nafaka bile istemedim ondan. Çünkü hani belki hata yaptığımı düşünüyorum şu anda ama üniversite masraflarını karşılaması zaten karşılıyordu, ilgilendi. Zaten o para da aynı yere gidecekti sonuçta.
Ya şu an oğlunuz üniversiteye gidecek öyle mi?
O yüzden evet, ama şu anda onu bulursam üniversite parasını yani son zamanlarda üstünün başının iyi olduğunu gördüm. Yani telefonlarının değiştiğini gördüm. O yüzden bu haline birlikte biraz hani bir şansımı deneyeyim dedim açıkçası.
Hali vakti yerinde şu anda diyorsunuz.
Hali vakti yerindeyse bir şansımı deneyeyim dedim. O yüzden hani okulun masraflarını karşılaması için bulmak istiyoruz onu. Bulmak istiyorum.
Vallahi ben masraftan falan değil. Ben sadece sağlığını merak ediyorum. Bir de zaten onu giderken çok kırdım. Bir şeyleri yoluna koymak istiyorum Ayşegül Hanım.
Nasıl kırdınız, ne yaptınız?
Yani en sonki kavgamız zaten bizim boşanmamıza sebep oldu. Ben ona biraz kaba davrandım, sert şeyler söyledim. O da çıktı gitti.
Siz boşanırken Bekir Bey tekrar evlenebilirim falan böyle bir şeyler.
Tabii zaten haftada 2 gün bize geliyordu. Biz boşandıktan sonra zaten oğlum babasız kalmasın, o şey almasın diye ben aralarındaki diyaloğu kesilmesin diye zaten bir şey demedim. Bizde kalıyordu Van'dan geldiği zaman dinlenmek için. Yani her türlü şeyini karşılıyordu. Yani şey yapıyordu. Ben de hani müsterip değildim bu konuda yani. İyiydik.
2-3 günde bende kalıyordu. Diğer günler 2-3 günde bende kalıyordu.
Ama bu zaman zarfında birbirinizden haberdar değilsiniz.
Hayır, yok.
Yok, hayır.
Ta ki 2-3 ay evveline kadar.
Evet.
Evet, çünkü ben uzun yola gittiğini biliyordum.
Ha nasıl olsa hani uzun yola gidiyor.
Uzun yola gidiyor, çocuk doğdu, o sırada geçim derdi.
Sizin var mı çocuğunuz?
Evet, benim de 10 yaşında bir tane kızım var.
Bekir Bey'den.
Evet, Kübra adında.
Allah bağışlasın sizinkini de.
Teşekkür ederim.
Yani bizde oğluma nafaka vermiyor. Meğerse evlenmeye para bulmuş Bekir Bey. Yani ben de onu anlayamadım.
Mutluydu ama. Mutluydu. Ben para için aramıyorum.
Yani ne alakası var yani mutlulukla yani.
Ben sağlığını merak ediyorum.
Doğru da ama yani ne bileyim.
Bunları konuşmuştuk yani biliyorsun.
Evet.
Yani biz aynı evde kalıyoruz ama başka o salonda kalıyor, ben <laughs> ayrı duruyorum yani.
Siz nasıl bir araya geldiniz böyle ya? <laughs> Ya Bekir Bey de iyiymiş yani.
Bir yanlış anlaşılma, bunları konuşmuştuk zaten biliyorsunuz.
Otel
Tamam ben bir şey söyleyeceğim. Aynı evde kendin söyledin zaten. Adam seninle aynı evde kalıyormuş, hiçbir şey yapmıyormuş. Adamın bir suçu yok ki yani, çocuğuna da bakıyormuş.
Öyle de ama yani şimdi senin evinde kalsa ne hissedersin sen? Hem evli biri olduğunu biliyorsun ve geliyor bende kalıyor. Sen ne hissedersin?
Ya tamam, o konuda haklı ben. O konuda hakkımı helal etmiyorum zaten kendisine. Etmiyorum yani.
iyiymiş vallahi Bekir Bey'in durumu. Otel gibi kullanıyormuş evleri.
Ama Ayşegül Hanım yani bize yalan söylemedi ki.
Yani hani önüne sıcak yemek geliyormuş.
Evet, her akşam işten geliyordu koşa koşa, yani yemeği hazırdı yani.
Ama bize yalan söylemedi ki.
Sıkıntı yoktu sırf.
Nasıl Bircan Hanım bu düpedüz yalan ya?
Ay Ayşegül Hanım belki kendi içinde düşündüğü şeyler vardı.
Hayır, size daha evvel ne evlendiğini söylemiş, ne çocuğu olduğunu söylemiş, öyle değil mi? Siz bunu yeni öğreniyorsunuz yani.
Yeni öğreniyorum ama
Ne alakası
Yani daha evvel ben bir evlilik yaptım, benim bir tane çocuğum var dememiş size.
sonuçta ben... Tamam ama ben kimseyi geçmişiyle yargılayamam yani.
Yine kandırıyor olabilir. Yine kandırıyor olabilir yani. Niye öyle söylüyorsun?
Ay zaten ben bir şey söyleyeyim. Biraz dırdırcı ben olsam ben de evlenmezdim.
<laughs> Siz nasıl bir araya geldiniz hakikaten? Nasıl bir araya gelip de Bekir Bey'i aramaya karar verdiniz böyle beraber?
Ay bir gün benim kapım çaldı. Ben Bekir sandım, koştum kapıya. Kapıyı bir açtım, Mürvet Hanım.
Tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum. Sonra bana durumu anlatınca ben şok. Ondan sonra
Ben de çok şaşırdım yani.
Doğal olarak yani.
Evet. Ben de yeni evlendiğini öğrenince çok şaşırdım.
evet. Ben o zaman öğrendim evli olduğunu.
Şaşırdım, şoka girdim.
Daha önce evlilik yaptığını yani.
Siz de şeyi öğrendiniz.
Evet, evlenmiş olduğunu öğrendim.
Evlenmiş tekrar, çocuk sahibi olmuş.
Yani benim oğluma nafakayı kesiyor. Kendisi gidiyor düğün parası bulup evleniyor yani.
Aa, boşanmış.
Yani böyle.
Çocuğuna da ilgileniyor.
Yani
O yüzden size başvurduk Ayşegül Hanım. Yani.
siz bulamıyor musunuz şimdi Bekir Bey'i?
Yok, ne telefona ulaşabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz.
Vallahi ben de bulamıyorum.
Hiçbir yeri kapalı.
Telefonu kapalı, her şey kapalı.
Ha. Siz diyorsunuz ki benim oğlumla ilgilenmiyor uzun zamandır.
Evet.
Oğlum üniversiteye gidecek.
Girecek, evet. Okul masraflarını.
Maddi açıdan ben destek istiyorum Bekir Bey'den diyorsunuz.
Evet, yani son zamanlarda üstün başının iyi olduğunu, ondan sonra telefonlarını değiştirdiğini fark ettim. Bayağı da pahalı bir telefonlar almış yani. O yüzden oğluma da yardımcı olsa iyi olur.
Siz de
Ay ben sadece sağlığını merak ediyorum Ayşegül Hanım. Bana söz verdi. Gelecek bence. Her şey daha güzel olacak. Yeniden iyi olacak bence.
Ay inanıyorsun sen de yani Bircan, yani hiç gerek yok.
Ben sağlığını merak ediyorum.
İnanma öyle şey.
Yalnız biz aşık olarak evlendik.
Ne alakası var?
siz nasıl evlendiniz?
Efendim biz 99 senesinde ben 25 yaşındaydım. O
Siz aşık olarak evlenmediniz mi?
yani biraz hızlı oldu bizim evliliğimiz ama güzeldi. Güzel yanları da vardı. Çok iyi laf yapar bu arada bilgin. <laughs> Laf yapar, çok iyi kanarım yani ona.
Hı?
Ağzı çok iyi laf yapar.
Ağzı laf.
Çok kibardır.
Çok kanarım. Öyle ama
Bir görseniz. Sen de biliyorsun zaten çok kibardır.
Kibar.
kibardır ama sorumluluk daha önemli benim için.
Kibardır ama sorumluluğunu bilmez diyorsunuz
Evet yani.
Ben öyle düşünmüyorum.
yani. Şimdi siz birbirinizden haberdar değildiniz.
Evet.
Belki Bekir Bey şehir değiştirmiş, ülke bile değiştirmiş olamaz mı? Yani bu kadar sizi birbirinizden haberdar etmeden birbirini ne diyeyim yani tam tabiri yakalamaya bulmaya çalışıyorum da idare etmiş yani sizi, ikinizi.
Şimdi Ayşegül Hanım uzun yola çıktığı için biz bunu hani yolda zannediyoruz.
Kondurmadınız.
Konduramadık yani. Nereden bilebilirdik yani bir başkasıyla ben mesela evleneceğim falan yani. Ama boşanmış, doğru evlenebilir ama yani ben o şeyi aklıma gelmedi yani ben.
Tamam da senden boşanmış ama.
Yani 2-3 ay önce zaten ben Bircan Hanım'la tanıştım.
Siz bir evlilik yaptınız mı, düşündünüz mü?
Ya Van'a gittim, Van'da aradım.
Siz bir yapmadınız.
Yok hayır, yok yap.